Sadece Milan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Murat ile birlikte Milan'daki son gelişmeleri konuşuyoruz. Hoş geldin Milan. Ay, Murat nasılsın?
<chuckles> Hoş geldin <chuckles> ne ya?
<chuckles>
Beni artık böyle mi biliyorsun Mert?
Tabii abi, seni zaten görünce kafada direkt Milan canlandığı için sana Milan desek de olur yani.
<chuckles> Hoş bulduk Mert. Yani yeni uyandık. Saat Türkiye'de şu anda 1. İşte.
Sen yeni uyandın kardeşim. Hayat sana güzel valla.
Abi tamam mı? Yani İtalya Kupası maçı şimdi Türkiye'de saat 1.30'da bitiyor. Yani 1'de bitiyor, 1.30'da bitiyor. Ondan sonra açıklama oluyor. Gündem yoğun. Takip et. 2 saatte biz kendimize zaman ayırsak zaten oluyor, saat belli bir saate geliyor. Gecemizi gündüzümüzü biz bu işe verdik. Ne yapalım?
Keşke takım da gecesini gündüzüne bu işi verseydi de 21 yıllık hasrete son verseydi ama onlar bir halta yaramadan devam etmeye devam ediyorlar. Milan dün sahasında San Siro'da Atalanta'ya 2-1 kaybederek İtalya Kupası'na çeyrek finalde veda etti. Büyük takımların olmadığı bir tur, yani Inter'in, Napoli'nin elendiği diyelim daha doğrusu, Roma'nın elendiği, Lazio, Fiorentina ve muhtemelen Juventus'un kalacağı turnuvadan elendi. Hasreti çoğalttı ve bu sezonki nadir hedeflerinden birini de yok etti. Milan'ın önünde yani hedefsizlik akıyor sezon sonuna kadar. Yani böyle giderse rende elenirsin, kupasız tamamlarsın sezonu gibi duruyor. Atalanta maçını da başlayalım. Transferleri konuşacağız. Sonra Roma maçına değineceğiz. Atalanta maçında hoca rotasyonuna başladı. Jovic'i sahaya sürdü.
Jimenez vardı.
Ciro yerine Jimenez vardı Atalanta karşısında.
Musa vardı.
İlk yarıda golü buldu. Aa, bitti dedik ki iyi oynamadığı bu dönemde golü buldu Theo ve Leao işbirliğiyle. Arkasından hemen gol geldi Atalanta cephesinden. Milan'ın attığı gole benzer ters kanattan bir gol. Aynı kanat üzerinden de işte onların sağa attığı golü bizim sol kanat attı. Simetri gibi oldu. İlk yarı 1-1 sona erdi. İkinci yarıda da Milan hiçbir şey üretememeye devam etti. Atalanta penaltıdan 2-1'i buldu ki ben tartışmalı penaltı kararı ama tekrar bak katılmıyorum penaltı olduğuna. Tekrardan söyleyeyim. Penaltı olması da Milan bu turu geçmek için bana bir tane işaret dahi göstermedi. Yer turu kaybetmeyi de sonuna kadar hak etti ne yazık ki. Çözüm üretemeden de karşılaşmayı bitirdi. Sen nasıl yorumluyorsun mücadeleyi?
Şimdi Mert'cim öncelikle baştan önce bir bilgi vermek istiyorum. Hani Serie A'da bu hafta tüm teknik direktörlere sorular soruldu. Hani yılın çıkış yapan takımı, yılın çıkış yapan oyuncusu ve şampiyonluk adayı. Pioli yılın çıkış takımı yapan takımına Bologna, çıkış yapan oyuncusuna Gudmundsson derken şampiyonluk adayına Inter cevabını verdi. Bu şu demek, hani Pioli kendisinin bile artık şampiyonluk umudunun olmadığını gösteriyor.
Ama bu çok belli değil mi yani zaten artık onu herkes bilir.
Senin şampiyonluktan yani dur. Şimdi hoca bana şu saatten sonra ben şampiyonluk iddiam var. Ben kupada onlar rotasyon yaptım diyemem.
Tabii.
Avrupa'da 3. olmuşsun. Şu anki Milan bir tane Milan taraftarına güven veriyor mu? Vermiyor. Senin elde kalmış tek hedefin belki de bu kupa. Böyle bir tek hedefin varken Cagliari maçında rotasyon yapabilirsin ki daha fazlasını daha yapabilirsin. Çünkü Cagliari küme düşmemek için oynayan bir takım. Lige harcayacak enerjileri yok. Tüm enerjileri lige, kupaya harcayamaz. Tüm enerjisi lige harcamak zorunda. O yüzden sana maçı salacaktı. Ama sen Atalanta'yı zaten ligde de yenememişsin. Ve kupada saçma sapan hamleler yapamazsın. Jovic online'da değilim. Yani Jimenez
Ben ondayım da yani ben çok net söylüyorum.
yok. Hani ondan daha büyük sıkıntı var.
Giroud Empoli maçında oynamasın kardeşim. Empoli maçını çözmesi için değil Giroud. Bize başarı getirmesi için. Yani şu maçta oynasın, Empoli maçında Jovic oynasın.
Ya bak ben onda değilim bak. Ben onda değilim. Yani Jimenez senin genç oyuncunsa oyuncuları koruyacaksan abi Empoli maçında 11 oynatmıyorsun. Florenzi 11 başlıyor. Ama Atalanta gibi zorlu bir rakibe karşı oynatıyorsun. Yani burada bir değişiklik var. O da Florenzi sakatlandığı için. Florenzi sakatlanması Jimenez hala güvenilmiyor ki. Dün kötü oynadı.
Ya bırak Florenzi'yi, Jimenez'i.
Onda
Theo solda başlasın, Kjaer kapıya çıksın ya stoperde.
anlatacağım. Dur. Anlatacağım. Bekle. Hepsini anlatacağım. Ondan sonra böyle bir durumda yani sen bu maçta üçlüye dönemezsin. Calabria'yı stoper yapamazsın. Yunus Musa sağ kanat beki yapamaz. Yunus Musa'dan daha kendi yerinden bir verim alamıyorken durmadan onu kendi as yerinden çıkarıp başka yerde denemenin bir anlamı yok. Yani sen normal 4-3-3'ünde 4-2-3-1 ile oynuyorduk son zamanlarda. Theo'yu sol beki al. Kayer'in gelmiş, Gabriel gelmiş, Simic'in var. Simic oyuna gidip bir tane hatası yok. Sağda Jimenez'i başlatabilirsin. Terracciano'yu başlatabilirsin. Daha Calabria var. Theo'yu solda oynat artık. Ama illa bir üçlü oynatacağım. İlla bir değişik bir şeyler yapacağım. Bu maç Pioli'nin yazar diyeceğim de asıl suçlu Pioli değil. Kasım ayında Pioli'yi kovmayan yönetimdir.
Doğru, katılıyorum.
Olay bu yani, daha ne diyeyim. Daha Pioli kovulmuyorsa bu maç Pioli'ye yazılmaz, yönetime yazılır artık.
Oyuncu değişikliklerinde bile yani bir değişiklik hakkı varken kullanmadı. Jovic'i sahada tuttu hiçbir şey yapmadığı halde. Ne bileyim oraya bir Chaka Traore, Camarda hamlesi gelemez miydi?
Ya onu maçtan söyledim.
Yani Milan'ın yok mu oraya sokabileceği bir oyuncu da Jovic'e 90 dakika sabrediyorsun yani. O da akıl alır gibi değil gerçekten. Ya önemsememiş kupayı yani açık konuşayım ben.
Bence önemsemedi yani. Eldeki tek kupa, ligdeki favorim Inter diyorsun. Saçma sapan bir 11 ile çıkıyorsun. Saçma sapan bir düzenle çıkıyorsun.
Yani çok suni bir baskı vardı.
Ben buna
Maçın başında top bizde kaldı ama çok suniydi. Yaratıcılık, üretkenlik yoktu. Atalanta biraz bekleyeyim, Milan ne durumda tartmak için top fazla bıraktı bize.
yani
Baktı biz hiçbir şey yapamıyoruz. Atalanta gelmeye başladı sonra. Bu Milan çıkılır. Milan onlara özgüven verdi gerçekten de ve ondan sonra da bir daha kontrolü alamadı.
ikinci yarı Milan oyun gibi bir şey yok. Ben ikinci yarı yorumlamıyorum bu arada. İkinci yarı Milan 4-4-2 kere döndü ama ben onu yorumlamıyorum bile. Milan ikinci yarı sıfırdı. Sıfır ya.
Evet. Sıfır. Kesinlikle.
Geç abi, geç bu maçı.
Rezalet.
Geç bu maçı. Sinirim bozdu.
O zaman transfer haberlerine geçelim. Popovic ve Krunic de son dakika hamleleri var bir gündür boyunca. İstersen önce herkesin beklediği Krunic'le başlayalım. Nedir iki transferde son durum sana soruyorum.
Yani şöyle söyleyeyim. Dün maçtan sonra dedik yani gündemi takip etmek için gece gündüz bu işteyiz diye. Furlani Sky Sport'a açıklama yaptığında Krunic Fenerbahçe'ye hayırlı olsun. Umarım orada işler Krunic için iyi gider. Fenerbahçe'de başarılı olur gibi açıklama yaptı. Yani yılan hikayesine dönmüş bir transfer durumuydu. Artık Fenerbahçe'de istediğini aldı. 4,5 milyon euro net, bonuslarla 5 milyon euroyu geçecek bir teklifle transfer sağlandı.
Hayırlı olsun iki tarafa da.
Oyuncu hafta sonu İstanbul'da olacak. Fenerbahçe camiasına da Milan camiasına da hayırlı olsun diyoruz. O şekilde.
Diğer konuda durum ne?
Ya bu konu aslında değişik bir konu ve ben hani nadir şekilde yönetime hak verenlerden bir tarafım. Çünkü şimdi Popovic dediğimiz oyuncu daha resmi maçı yok. Hani Sırbistan alt liginde oynamış bir topçu. Ve bu oyuncu normalde 18 yaşında olduğunda ya City ya da Milan transferden konuşan bir isimdi. Ve salı günü Milan yönetimine haber vermeden Milano'ya geliyor ve Casa Milan'a geliyor. Burada olay şu: ailesi ve menajeri bu transferi oldu bitti getirip olduğundan çok daha fazla komisyon parası almak istiyorlar. Milan da bu transferi oldu bitti getirip Milan'ı zor durumda bırakamazsınız deyip transferi son anda iptal ediyor. Olayın hepsi de bu. Ben burada yönetimin karakterli bir duruş yaptığını düşünüyorum. Çünkü yani bu menajer oyunları yani her kulübe can sıkıyor.
O yüzden ben burada yönetime hak veriyorum. Yani Popovic'in de daha az bir seviyede maç oynadığını, üst seviyede bir maç oynadığını görmedik. O yüzden bir şey diyemem.
Ya bu devre arasında yapılan genç transferleri genelde Milan'a tutmadı zaten. Yani öyle de bir istatistik var.
Hı hı.
Bir de bence dediğin katılıyorum. Yani Milan'ın şu an biraz da az kadroya sanki zaman ayırsalar transferde daha iyi olacak gibi duruyor. Hafta sonu kritik bir Roma maçı var. İki takım da kupadan elendiler. Milan ilk 4 için avantajlı gözüküyor. Onun için bir rehavetlik var ama Roma'da o da yok. Roma haftalardır iyi gitmeyen bir durumda. Kazanmak isteyeceklerdir San Siro'da veya puan almayı kesin isteyecektir. Milan da taraftarını sevindirmek için kazanmayı isteyecek sahasında. O da puan kaybından sonra, daha doğrusu Atalanta elenmesinden sonra. Nasıl görüyorsun karşılaşmayı?
Yani şimdi taraftar dün
Mourinho yok. Onu da hatırlatalım.
evet, dün Milan taraftarı şey yaptı. Oyuncuları çağırmadı. Gelmeyin dediler. Yani muhtemelen Milan'da bir çıkış olabilir. Ama ben şunu da söyleyeyim. <clears throat> Bu maçta hani dedin ya Milan ilk dördü rahat gözüküyor. Rahat değil. Kesin bence. Yani ilk üç artık Inter, Milan, Juventus arasında olacağı belli. Muhtemelen Milan 3. olacak gibi duruyor. Buna 4. sıraya düşeceğini düşünmüyorum. Dördüncülük için güzel bir çekişme olacaktır. Ben Milan'ı yine bir adım önde bulurum ama burada önemli olan kısım Milan'ın bu Atalanta maçı gibi saçma sapan bir hamle yapmaması gerekiyor. Yok 3 dedim Calabria'yı stoper yapayım dersen yani şu Roma'ya davet çıkarırsın. Çünkü Roma 3-4 kişinin iyi olduğu bir takım. Yani Atalanta çok daha iyi takım.
Yani Lukaku ve Dybala da iyi bir birliktelik sağladılar. Hani Theo'nun da stoperde olmasını doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Ben stoper işi olan bir oyuncunun oynamasını tercih ederim.
Tabii ama Simic mesela dün girdi bir tane hata yapmadı. Simic'le KR oynayabilir. Gabbia geldi. Gabbia da dün bir tane gol önledi yani. Ve oynadığı süre boyunca Ketelaere'yi tamamen çok rahat marka altına aldı. Yani artık Theo'yu bir sol beke geçirmemiz lazım. Artık sağ bekte Calabria, Terracciano'yu göreceğiz. Bence olması gereken şeyler bunlar diye düşünüyorum. Ve Milan'ın zor da olsa Pioli saçmalamazsa maçı kazanacağını düşünüyorum.
Kesinlikle Milan'ın kazanmaya ihtiyacı olan bir maç. Bakalım neler olacak göreceğiz. İki takım da galibiyet, puan ya da puanlar arayacaktır gibi duruyor. Ağzına sağlık. Keyifli bir yayın oldu.
Bugünlük programın sonuna geldik.
Çok da keyifli olmadı be Mert.
Yani Atalanta maçı keyifsizdi. Bizim yayın dünkü maçtan daha keyifliydi. Öyle düşün.
Ya bizim yayın her zaman daha keyifli. Bu arada yeni takipçilerimiz geliyor. Alttan güzel mesajlar atıyor. Hani teşekkür ederiz onların da ilgisine.
Kesinlikle efendim, programın sonuna geldik. Desteklerinizi sürdürün. Kanala abone olun. Yorum yapın videoların altına. Beğenin, paylaşın. Biz de burada İtalya futbolunun nabzını tutmaya devam edelim. Ağzına sağlık tekrardan Murat. Efendim programın sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek de sadece Milan'la kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.